Yarın öbür gün biz iktidara gelirsek, ben de bakan olursam pişman olmayın dedi bana.
Anneler bizim başımızın tacıdır.
C H P'li Erdoğan Toprak'ın Diyarbakır annelerini tehdit ettiği iddiasına yanıt verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkedeki tüm annelere saygılıdır.
C H P Merkez Yürütme Kurulu toplantısı Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı. Toplantının ardından parti sözcüsü Faik Öztrak kameralar karşısına geçerek açıklama yaptı.
Bu bir çeşit kötü dilek. Son birkaç yıldır ülkemiz, bölgemiz ve dünyamız
Öztrak, Ulusal Kanal'ın C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır temaslarına yönelik sorusunu yanıtladı.
Ee, yarın öbür gün biz iktidara gelirsek, ben de bakan olursam pişman olmayın dedi bana. Ben de dedim ki Rabbim zalime fırsat vermesin.
Ulusal Kanal'ın sorusu da şöyle. C H P Genel Başkan Koordinatör Başdanışmanı Erdoğan Toprak'ın bizimle iyi geçinin, C H P iktidar olunca veya ben bakan olunca pişman olmayın sözleriyle Diyarbakır annelerini tehdit ettiği iddia edildi. Diyarbakır temasları sonrası başlayan anneler ziyareti tartışması hakkında siz ne dersiniz?
bizim partimizde hiç kimse hiçbir anneyi tehdit etmez. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkedeki tüm annelere saygılıdır. Anneler bizim başımızın tacıdır.
Anneleri ziyaret etmek istiyorsanız da yer burası değil, Diyarbakır H D P il binası önü dedim. Onun da bana verdiği cevap, fırsat bulursam e, Diyarbakır annelerini ziyarete gelirim. Ben de dedim ki işte sizin annelere verdiğiniz değer budur dedim. Fırsatı kullanıyorsunuz ve onu masada bırakıp orayı terk ettim.
Öztrak, AK Parti ve M H P'nin meclise sunduğu seçim yasasında değişikliği öngören kanun teklifini de değerlendirdi.
Eğer iş başında bir hükümet seçim yasalarıyla oynamaya başlamışsa sonunun geldiğini anlamış demektir. Ne yaparlarsa yapsınlar. Milletimiz bunların ne yaptıklarını gördü. Notlarını verdi. Bir an evvel evlerine göndermek için de sandığı dört gözle bekliyor. Gidiyor gitmekte olan, geliyor gelmekte olan.